Arkadaşlar, Android tablet, telefon veya işte bu tarz şeylerde cihazı sıfırlasanız dahi unuttuğunuz deseni, şifreyi tekrar istiyor. Cihaza tekrar giriş yapabilmeniz için. Bununla ilgili size bir küçük bir yol göstereceğim. Cihazın yeniden şifre belirleyip eski unuttuğunuz şifreyi, pini, deseni yeniden gireceksiniz. Şimdi tableti sıfırdan başlattım. Kurulum yaptıktan sonra başlıyoruz yeni kuruluma. Bu kullandığım tablet Lenovo. Diğer tabletlerde de hani bu şekilde sözleşme gelecek. Sözleşmeden şöyle küçük bir şey seçiyoruz. Şöyle bir daha deneyeyim. Küçük bir alan seçtikten sonra bunu paylaş diyoruz. Bunu Gmail ile paylaşıyormuş gibi seçeceğiz. Bunu atla deyip geçiyoruz. Şimdi burada bizden yeni bir posta adresi eklememizi isteyecek. Burada diğeri seçip buraya herhangi bir şeyle girebiliriz veya kendi adresiniz varsa onu da girebilirsiniz. Ama bunu mesela geçerli bir adres olarak girmem gerekiyor. hotmail.com. Bu şekilde seçtim. Bunu manuel kurulumu seçiyoruz. Buradan Exchange deyip devam ediyoruz. Şimdi burada istemci sertifikası yok diyor. Bunu istemci sertifikası seçip sertifika ekliyormuş gibi yapacağız. Pin isteyecek bizden. Pin istediğimde şimdi benden yeniden burada desen, pin, şifre herhangi bir şey belirlememi istiyor. Deseni belirliyorum. Evet dedim. Şimdi ben bu şekilde bir desen seçtim. İleri dedim. Deseni tekrar giriyorum. Onaylıyorum. Şu an desenim değişti. Yeni şifrem veya desenim veya pin belirlediysem pinim bu oldu. Şimdi buradan tekrar komple iptal deyip çıkış yapacağım. Bakın şimdi kuruluma devam edeceğim. Sıfırdan kurun. Şimdi bunu atlıyorum. Atlıyorum. Buraya tablet yazıyorum. Herhangi bir isim verdim. Konumu kullanmasını istemiyorum. Bakın bu şekilde. Evet, tabletim açıldı. Teşekkür ederim.